Baran çekmişti. Ben çekmesem ayıp olur diye düşündüm. Tabii şey şakası bu. Baran çekti. Baran Serap ablası bile gidecek. Yani 7 gün boyunca aramızda değil Baran. O yüzden video çekme görevi yine bana kaldı. Ben Yiğit Emin. Şimdi Allah belanı lan sesi. Şunu apa. Apa bunu. Ha. Şimdi sizinle tekrar bir oyuna başlayalım. Siliyoruz. Bak şunu silmeyeceğim. Sil bunu. Şunu sil. Yeni dünya yarat. Adı video. Heh. Hayatta kalma. Hileleri izin verme, olmaz aç. Tamam. Tamam. ASD. Arkadaşlar şuraya ASD yazarsanız köyde başlar. Evet. Şimdi FPS oldukça düşük görüyorsunuz. 5. Evet. Yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Hah. Oh. Sandığı alalım. İyi şeyler. Yeni klavyesi aldım. Çok güzel klavye valla. Huyu korusun klavyemin. Vallahi güzel klavye. Şunları alak da bizim ruhumuz fakir oğlum, ruhumuz. Allah fakiriz biz. Daha iyi. Dur. Köyde başladık mı? Evet arkadaşlar. Şunu anladım ki ASD 1.7 bilmem kaç için fayda etmiyormuş. Kömür var ya. Allah daha yeni başladık oyuna. Gelişmeliyim. Hızlı kazıyor. Valla. Valla defara kalkıyor. Kömür lazım valla. Meşale yapacağız. Korkuyoruz çünkü biz. Slenderman çaktım, ne korktum ne korktum. Bu video bugün yükler mi? Daha yatmama çok var. Kazalım. Ben de benim Format Factory diye bir video kısaltma programı kullanıyorum. Grafikleri epey düşürüyor. Epey kısaltıyor ama Baran dalga geçiyordu o yüzden videomla. Şimdi birçok Ali Bulut diye bir arkadaşımız bana 15 dakikalık daha uzun olmaz videolar çekmemiş söylemiş. Çekeriz, merak etmesin. İzlesin, tavsiye etsin tanıdıklarına. Biz çekeriz.
İyi ya, 18 yeter de. Lazım lan, seviyorum kömür mömür. At var değil mi la buralarda at? Neyse sıçarım atına. G'ye alışmışım ya. Şöyle bir çalışma masası. Şunu koy. Sonra şöyle bir kazma. Şöyle alalım. Şöyle küçük bir kılıç. Sonra şöyle şöyle çubuk. Şöyle 3 adet. Verdiğin kadar ver artık. Yapalım. Ki yetmez de şimdilik idare edeceğiz. Evet, inşallah alttan kesince direkt gidiyordu. Yok öyle güzel şeyler. Mod yok çünkü. Allah açtık abi, 1.7 mutluyum şu an. Allah. Bu videonun da Baran çeker de ben çekmem mi lan koyacağım. Koyun. Korktum lan koyun. FPS'yi, klavyeyi, mouse kötü bok gibi. Allah mouse'da sıkıntı var. İleride alacağız. Domuzu kaçırma. Ay, bu yaratıklar çok asil canlılardı. Onlar ay, çok istemeden koyun öldürmüşüz. Açlıktan öleceğiz bunları öldürmezsek. Bu elma neymiş? Bir tane daha var mı koyun, yatak yapacağım. Akşamlar döverler bizi burada. Yok mu lan? Vardır lan. Neyse ararız da. Şöyle. Bak bunu 15-20 dakika çekiyorum. Ay. Zombi. Ay. Yaktı. Atla suya. Suya atla. Ha, çok geçti lan. Ha, burada da var. Lan burada da var. Oğlum ben neredeyim lan? Ah, neyse öldüm ya.
Aldılar bizi. Yana yana ölün lan. Domuz gel buraya. Oh. Oh, oy. İyi domuz kastı. Oyun. Oh. Kılıç yok. Lazım. Al işte sen. Neden? Ya köyde doğaydık çok iyiydi. Allah köyde doğaydık kraldık. Bir sürü yemek alırdık lan köyde doğaydık. Ağaçları kesiyor. Ya zombiler çıkmış şimdi de. Canımı sıkmayın benim. Bakalım. Zor yapalım ya. Ne olacak? Zorluğu severim. Oh. Ha, at gördüm. Eğer yapar bineriz. İleride. Şu anda kasıyoruz. Oh. Biraz bekleyek canımız artsın. Ya başlarım ya. Artmasa da olur. Şimdi bir alamete gidiyoruz kıyamet. Güzel bir yer arıyorum ev için. Ev yapacağım güzel. Verimli bir yere. Çöl. Verimli dedi. Oh.
Oh tavuk tavuk. Tavuk kurtar beni tavuk. Yavşak. Yavşak tavuk. Tavuk yavşak. Yavşama tavuk. Lan tavuk. Tavuk. Tavuk nereye gidiyorsun tavuk? Lan tavuk. Tavuk kaçtı. Şimdi böyle lanetli tavuk peşinden gidiyoruz da yani. Ha, tavuk. Oh. Var şerefsiz. Yemek vermedi. Acaba ağaçtan ev mi yapsam ağacın içine? Bak şura güzele benziyor. Ah vallahi tavuk bölgesi buldum. Yakında bir yere ev yapak da yok söyleyeceğim ben burada. Tavuk gel buraya. Tavuk. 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 Siktir git. Tavuk. Oh. Ne kestik. Of of of. Tavuk bereket. Yemek lazım bize. Açlıktan ölüyoruz. Oh. Bu Too much TNT mod diye bir mod var. O mod TNT'ler çok güzel. İşte o modu indireceğim, onu oynayacağız. Beraber işte İsrail olsun, Amerika olsun füze atacağız. Ya bir tane köy yapacağız, bulacağız. Oraya füze atacağız. Al sana Amerika'ya füze. Beğenmeyen izlemesin, Allah Allah. Sanki izlenme çok da konuş. Of ya, bir yer yok. Açlıktan öldüm burada. Aa maden. As. Şey de varmış ha. Demir de var ya. Tüh, neyse. Dana. Manda. Öküz kaçtı kasa. Gitti aşağıya. Eşek. Oğlum bu ne ya? Çoğumuz şunu diyorsunuzdur. O kadar yer yoktu da. Vardı da. Ev yapmadık değil mi? Biliyorum, ne yapak, biraz gezeyim dedim. Yine de baktığım hiçbir yerde güzel değildi. İtiraf edin. Oğlum yalnız öleceğiz ha. Çukur kazıp burada yaşayacağım. Böyle böyle idare edek mi? Çukur kazıp yaşayak mı? Şöyle öyle. Zombi Olur diye korkuyorum. Şu an elmas gördüm sandım lan. Hexxit oynadıydım bir ara, çok güzel. Alien Creeper diye bir yaratık var. Bunun hastasıyım. Vallahi iyi bir şey o. Alien Creeper. Ölüyoruz var ya biz burada şu an. Ben öyle düşünüyorum yani. O yüzden şuraya şöyle bir çukur açacağız. Burada yaşayacağız. Şimdilik yani. Oh, değil mi? Aman tanrım. Oh my god. Get me, Allah belanı versin. Al şunu. Biraz daha derin yapak. Şöyle. Demir buldum ha. Ballıyım. Şöyle. Evet. Bir şarkısı saat 12 oldu. Neyse. Şey yapacağız. Bir sürü kömürümüz var. Bir adet ocak gömü. Evet. Oh. Sabah oldu. Burada kısa bir bu nasıl yatak? Ters düz olmuş.
Ver tavuk ver. Fakiriz. İyi ki almamışım bu tavukları. Lazım bu tavuklar. Artık hakikaten bir yer, ev yapmam lazım benim. Envanter dolu. Hı. Bir dakika bir şunu alayım. Bir şey deneyeceğim. Oluyor. Bunlar geriye dönüşüyordu eskiden ya. İlk şunu ısıtak. Bu daha iyi. Önemli bu. Biftek oluyor bunda. Bifteyi severim. Taş kazak bizde. Belki maden buluruz. Uzun video olsun ya. Şunu pişir, bu bitsin, bunu pişirip gidelim. Akşam olacak yakında. Şu kazmalarla ne kadar azalmadı. Hevesini de ortada. Kömür bitiyor. 18 vardı, 15 kaldı.
Kılıç da bitti. Al ocağa git ya. Keşke bunu da pişireydik de pişiririz evet. Şey şimdi taş. Hı. Hı. 5 saldırı değil mi? 5. Az ya. Tüh. Bir. Daha hava kararmamış. Krep hiç bulaşma hiç. Hiç. Ve shift. Lan bu. Hı. Creeper gelebilirdi. O yüzden baktım. Panik atak olmayalım. Ben seriyi bitirmeyeyim. Çünkü seriyi gömeceğim bundan. Minecraft oynamayı severim. 6 bölüm sonra biter. Şaka yapıyorum ya. 4-5 bölüm, 10-15 bölüm sonra en az. Bak ben aşağıma bakma. Doğru aldım. Zırh yapacağız. Bunlar bu hayvanlardan zırh yapmam lazım. Fakir. İyi zırh yapabileceğim. At kes. Demin at bulamıyorduk. Şimdi at bulduğundan at öldürüyoruz. Atlar. Hepinizi kesmem gerekiyor. Kusura bakabilirsiniz. Ya kusura bakmak serbest. Koyundan şey çıkmaması, yemek çıkmaması ilginç. Sonuçta etli butlu bir hayvan. Kesmeye gerek duymadığım bir hayvan. Şu ağaç ne ağacı? Aa tavuk. Tavuk. Tavuk gel buraya. Tavuk. Tavuk. Oh be. İyi. Oh. Tavuk. Gördüğünüz gibi açız biz. Aç. Aç köpekleriz biz. O yüzden şunun içinde o kadar büyük değil. Bu da o kadar büyük.
Düz bir alan bulak ya. Arkadaşlar uzun çek dedi, o yüzden uzun çekiyorum. Bir 5 dakika daha çekeyim de. Sonra durdurayım, ikinci bölümü gömeyim. Şu adayı yaparım ya. Biraz küçük ama yapmayacağım. Yalnız ben dönüp dolaşıp aynı yere gelmişim. Hadi ben burada bitiriyorum.